Herkese merhaba. Bu videoda C dilindeki döngü yapılarını anlatacağım. C dilinde do while, while ve for olmak üzere üç çeşit döngü var. Daha önceki videolarımızda bir döngü yapmıştık aslında. Birden yüze kadar olan sayıların toplamını bulmak için bir döngü kurmuştuk. Bunu if ve goto ile sağlamıştık. If ve goto ile döngü kurmak mümkün. Ancak döngünün en ilkel yoludur. İç içe ve daha karmaşık döngü yöntemlerinde, döngü durumlarında iyi bir yöntem olmayacaktır if ve goto. Kafa karıştıracaktır. Programcının işini oldukça zorlaştıracaktır. Ancak bilgisayarın, yani makinenin esas çalışma tarzında olduğu için ve akış diyagramlarını göstermemizde bize yardımcı olduğu için öncelikle if ve goto'yu kullandık. Şimdi e, bu programı hatırlayalım nasıl yaptığımızı C dilinde ve akış şeması olarak. Öncelikle bir başla e, yaptık. Sonra S ve T değişkenlere sıfır değerleri atamıştık. S aslında bir sayaç değişkeni, T ise toplam değişkeni. E, her adımda sayaç bir artarken toplamda sayaç kadar artıyor ve böylece bir, iki, üçler e, toplam üzerine birikiyor ve nihayet bir e, kontrol adımı, şart kontrol adımı S yüzden küçük mü sorusu soruluyor burada. Eğer S yüzden küçük ise adımların tekrarlanması, yani sayacın bir artırılması, toplamında sayaç kadar artırılması devam ediyor. Değilse artık demek ki yüze kadar ulaşıldı. yüze kadar olan sayılar toplandı ve bu toplamın ekrana yazılması ve sonra bitirilmesi programın e, gövdesini oluşturuyordu. Şimdi if ve goto ile yapılan, yani if ve goto'nun bir arada bu şekilde kullanılarak yapıldığı ve buradaki etikete gönderilerek sürekli e, bazı adımlar e, tekrarlanmış oldu burada. Bu tekrarlanmaya döngü diyoruz aslında. Yani döngü kurulmuş oldu. E, döngüden kastımız bir takım, bir grup komutun sürekli olarak e, tekrarlanması olayına döngü diyoruz. E, bu döngüler e, başka e, deyimlerde de kurulabilir ve programcı için daha büyük kolaylıklar sağlar.
E, if ve goto ile karmaşık durumlarda böyle iç içe geçmiş döngüler kurmak e, çok daha zor olacaktır. Programın takibi oldukça zor olacaktır. E, şöyle söylemek gerekirse belki kırk elli satırdan fazla, yani büyük bir program kodunu takip etmeniz oldukça zorlaşacaktır. Dolayısıyla if ve goto ile döngü kurmak pratik, doğru bir yöntem değil yazılımcılar için. Bunun yerine C'de üç tane döngü yöntemi var. Şimdi önce do while ile başlayalım. Çünkü do while tam bu çözdüğümüz programın e, durumuna denk gelen bir e, döngü yapısı. Tam if ve goto ile kurduğumuz e, döngüye birebir gelecek şu anda. Şimdi do-while şöyle bir e, döngü yapısı. E, önce koşula bakılmaksızın bir grup komut yürütülüyor. Daha sonra bir koşul var. O koşul test ediliyor. Doğru ise komutlar bir daha yürütülüyor. Yürütülüyor. Tekrar test ediliyor. Tekrar doğru ise tekrar doğru ise bir daha, tekrar doğru ise bir daha, bir daha komutlar çalıştırılıyor. Ancak yanlış olduğu anda döngüden çıkarılıyor ve bu komutlar artık yürütülmüyor. Dolayısıyla do while'ın yapısı komutlar her ne, ne olursa olsun bir kere çalıştırıldıktan sonra koşul e, testi yapılıyor. Koşul testi doğru olduğu sürece bu komutlar tekrar tekrar çalıştırılıyor. Yanlış ise bu döngüden çıkılıyor. Şimdi e, yine do while'la az önceki programın, yani birden yüze kadar olan sayıların toplamını bulan programı do while döngüsüyle e, gösteriyoruz yapılışını. Yine S ve T'ye sıfır değerleri başlangıçta veriliyor. E, do while döngüsünün girişindeyiz şu anda. E, do while döngüsü içerisinde S bir arttırılıyor, T de S kadar arttırılıyor ve döngünün son satırında while ile e, bir test var. S yüzden küçük mü? E, yine aslında akış diyagramında değişen bir şey yok. Akış diyagramı aynı şekilde e, bir önceki if ve goto ile yaptığımız gibi. Devamı zaten aynı programın. E, döngüden çıkıldığı anda sonuç yazılacak ve program bitirilecek. E, burada aslında if goto ve etiket yerine while do koymuş olduk. Döngünün e, yazılışı ve çalışma şekli böyle.
Şimdi while döngüsü do while'dan biraz daha farklı. Önce koşul koşul geliyor ve koşul önce test ediliyor. Koşul doğru ise bir grup komut yürütülüyor. Koşul doğru ise e, komut yürütüldükten sonra tekrar test ediliyor o koşul. Ve doğru ise bir daha yürütülüyor o komutlar. Komutlar yürütüldükten sonra tekrar e, koşul test ediliyor. Bu sürekli e, aynı şekilde devam edip gidiyor. Ancak bir kere koşul testi yanlış olduğu anda döngüden çıkılıyor. Dolayısıyla bu bir döngü. Koşul ve koşul testi doğru ise komutlar yürütüldü, devam etti. Koşul doğru, devam etti. Yanlış olduğu anda e, döngüden çıktı. Şimdi do while'dan bir farkı, bakın koşul altta, komutlar üstteydi az önce. Şimdi koşul üste çıktı, komutlar altta. Yani bu şu demek, do while'da önce komutlar yapıldıktan sonra test ediyordu. Burada ise önce test ediyor, sonra komut yapılıyor. Yani do while'da mutlaka bir kere yapılıyor komutlar ama while'da hiç de yapılmayabilir. Do while'da kesin bir kere yapılıyor komutlar. Ee, while biraz if'e de benziyor aslında, if yapısına. If'te bir koşul test ediyorsunuz. Ee, doğruysa komutları yürüttükten sonra çıkıyorsunuz ama. Yani if'te koşul doğruysa komutları bir kere yapıp çıkıyorsunuz. While ise koşul doğru ise komutları yapıyor. Sonra tekrar test ediyor. Koşul hala doğruysa devam ediyor yapmaya. Dolayısıyla yine bir döngü söz konusu. Yine aynı programı while ile gösterelim. While ile nasıl yapılır? While döngüsü önce tabi yine değişkenleri e, başlangıç değerleri verdik. Şimdi while önce yazılıyor burada. E, burada do e, deyimi söz konusu değil. Sadece while var ve test var. S küçük mü yüzden. Şimdi S yüzden küçük ise devam edecek döngü. Önce komutlar yapılacak. Doğru ise S bir top, yani S bir artacak. T S kadar artacak. Bu olduktan sonra tekrar bir test var. Tekrar doğruysa tekrar edecek bu döngü. Bu şekilde devam edecek. Ee, bu test yanlış olduğu anda da bu döngüden çıkılacak. Ve sonunda e, sonuçlar yazıldıktan sonra program bitecek. Şimdi burada akışlamasından da fark edeceğiniz gibi birazcık daha e, değişmiş oldu e, akış. E, ve while döngüsü, bakın dikkat ederseniz biraz daha derli toplu bir görünüm e, kazandı if ve goto'dan. Yani derli topluluğu açığa çıkmış oldu.
Şu ana kadar yaptığımız örnekleri bir de derleyicide çalıştırarak görelim. Önce do-while döngüsü ile yaptığımız örnek. Bu döngü içerisinde, yani do'dan while'a kadar S değişkenini bir arttırmıştık ve toplam T değişkenini de S kadar arttırmıştık. Do while'ın aşağısında, en altında while ile bir koşul kontrolü var. Yani bu işaretlediğimiz yer while S küçük yüz, S küçük yüz olduğu sürece demektir. S küçük yüz olduğu sürece döngü devam etsin anlamına geliyor. Ee, şimdi programın akışına bakarsak şuradaki komutlar sırasıyla bir kere yapılacak. Ondan sonra döngü bir kere daha çalışacağını kontrol karar verecek. Buradaki komutlar her halükarda bir kere yapılacak. Do while olduğu için. Ondan sonra S hala yüzden küçükse yapılmaya devam edecek. yüzden büyük olmadığı anda artık döngüden çıkılacak ve ekrana T sonucu yazılarak program bitecek. Programı önce bir compile edelim. Sıfır hata ve uyarı aldık. Yani işler yolunda gözüküyor. Bundan sonra da çalıştırdığımızda e, toplam elli bin elli sonucu verdi. Birden yüze kadar olan sayıların toplamını almış olduk. Bir de while döngüsü. While döngüsü ise şart kontrolü en yukarıda başlıyor. Yani daha döngüye girerken bir şart kontrolü yapılıyor. Ee, bu şart doğru değilse zaten hemen hiç e, bir şekilde döngünün komutları yerine getirilmeden derhal e, döngüden çıkılıyor. Yani döngüye girilemiyor bile. E, dolayısıyla do while'da olduğu gibi komutlar en az bir kere yürütülmesi durumu söz konusu değil. Belki de hiç yürütülmeyebilir. Ancak döngüye girersek yine bu şart doğru olduğu sürece e, döngü devam edecektir. Şimdi burada e, şimdi S sıfır olduğu için başlangıçta döngüye girilecek. Birinci sonraki adımda bir, sonraki adımda iki derken yüz olana kadar yüz kere e, bu döngü devam ettikten sonra S yüz olduğu anda döngüden çıkılacak ve ekrana sonuç yazılacak. Bunu da derliyoruz. Sıfır hata ve uyarıyla aldıktan sonra çalıştırıyoruz. Yine sonuç elli bin elli bulduk.